Siz boşlukların tanrısına inanıyorsunuz derken bizi şöyle itham ediyorlar. Diyorlardı ki işte bilimin çözmediği şeyler üzerine çuvallandınız. Biz tam tersini diyoruz. Hayır, siz asıl bilimin çözmediği şeyler üzerine çuvallanıyorsunuz. Ne demek bu? Şimdi bir Aristo mantığı var. 4 tane nedensellik var Aristo'da. Diyor ki bir anlamlı, sanatlı varlık, mesela bir heykelin ortaya çıkması için 4 nedene ihtiyaç var. Bunlardan işte birincisi maddi neden. O işte bir heykelse mermeri mesela. Maddi neden. İkincisi şekilsel neden. Yani bunun biçimi, hangi biçime dönüşecek, ne tür bir şekil alacak. Üçüncüsü amaçsal neden. Yani bu niçin yapılacak? Dördüncüsü fail neden. Bunu kim yapacak? Yani o en son biçimi bu amaç doğrultusunda hangi fail ile ortaya çıkaracak? Şimdi bugün bilim fail nedenle biçimsel nedeni birleştirerek bize yeni bir anlatı ortaya koyuyor. Diyor ki faile ihtiyaç yok. Fail olmadan da olabilir. Peki nasıl olur? İşte doğal seçilimle, işte evrimle olur diyorlar. Peki nedir bu doğal seçilim diye sorduğumuzda boşluk. Birazdan ifade edeceğim. Aslında bir seçilim söz konusu ama bu doğal bir seçilim değil, güdümlü seçilim. Yani bu kitabın bulmuş olduğu yeni bir kavram var. O da güdümlü seçilim. Yani bir seçilim var, gözümüzle görüyoruz ama rastgele, doğal bir şekilde ortaya çıkan bir seçilim değil, güdümlenmiş bir seçilim var. Ama Tanrı'yı, yaratıcıyı ortadan kaldırıp yeni bir fail, yeni bir yaratıcı içine yerleştiriyorlar. Yani önce bir boşluk ortaya çıkarıyor, faili ortadan kaldırıyor. Daha sonra o failin yerine kendi faillerini, yani doğal seçilimi ve evrimi koyuyorlar. O yüzden bunu fark etmemiz gerekiyor. Ne yapıyorlar aslında? Şimdi ben mesela okullara, seminere gittiğimde iki tane makineden bahsediyorum. Birincisi bir uçak motoru, ikincisi bakterinin flagellumu. O da bir motordur. İki motoru karşılaştırıyorum ve soruyorum. Diyorum ki şu motor nasıl oluştu? İkisi aynı anda teşekkül ediyor. Bir fail olmadan, mühendis olmadan, tasarımcı olmadan ortaya çıkabilir mi? Hayır, çıkamaz. Yeryüzünde aklı selim sahibi hiç kimse de bir makinenin, bir motorun tesadüfen, rastgele ve failsiz ortaya çıktığını iddia edemez, etmemiştir. Fakat bu bakterinin flagellumu olunca iş, yani canlı bir motor olunca olabilir diyor. Nasıl olur? Doğal seçilimle olur diyor. Peki nedir bu doğal seçilim diye sorduğumda yine boşluk. Yani dolayısıyla da burada öncelikle mantıksal boşluklar var. Yani mantığımız diyor ki eğer ortada anlamlı sanatlı bir varlık varsa mutlaka 4 neden gerektirir. Bu dördüncü neden faildir. Fail olmadan söz konusu değildir. Fakat biyolojik varlıklar olunca fail olmadan da olabilir deniyor. Dolayısıyla mantıksal bir boşluk var. Yani mantığını düzgün kullanan insana bu söyleme kalmaz.